Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte QCY'nin T13 ANC model kablosuz kulaklığının kutu açılış ve incelemesini yapacağız. Ürün bilmiş olduğunuz üzere arkadaşlar şu anda piyasa koşullarında fiyat performans ürünü. Ben de zaten aşırı derecede araştırdım. Şu anda çok fazla kullanıcısı ve çok fazla da övgüyle bahsedeni var. Muhakkak zaten almak isteyen arkadaşlar da araştırmışlardır. Kutu açılışına geçmeden şöyle hemen kutunun hemen görmüş olduğunuz üzere üzerinde Çince yazıyor, yanlış görmüyorsam. Evet arkadaşlar, Çince yazıyor. Yanda QCY diye koca bir logo ibaresi var. Ürünü ben Hepsiburada'dan aldım, onu da belirteyim. Hepsiburada'dan, satıcısı da Hepsiburada arkadaşlar. Türkiye garantili QCY'lerde muhtemelen böyle bir kağıtla birlikte geliyor. Görmüş olduğunuz üzere sağ altta da zaten ibarede bu sayfayı söküp buraya faturanız ile birlikte saklayınız diye bir ibare mevcut. Yani şurası Türkiye cihazının olduğuyla alakalı bir ibare. Üstte de arkadaşlar ürünü teyit edebileceğimiz kare kodlar mevcut. Şimdi tripodum olmadığı için maalesef bu şekilde kutuyu açacağım ben. Burayı saklayın dediği için arkadaşlar ben burayı atmadım. Kutunun arkasına biraz sonra yapıştırırım. Şimdi sizlerle birlikte kutuyu açıyorum. Kutusu bayağı küçük, onu söyleyeyim. Yani daha önceki kullandığım kablosuz kulaklıklara göre bayağı küçük. İçerisinde görmüş olduğunuz üzere başka herhangi bir şey yoktur. Ve karşımıza kutudan bu şekilde çıkıyor. Kutunun içerisinde normalde olurdu bütün aldığım kablosuz kulaklıklar. Yani diğer markalardan. Ancak bu üründe direkt kutunun dış kısmında şöyle görmüş olduğunuz üzere çıkıyor. Alt kısımlarında şeffaf jelatinle kapatılmış. Yani herhangi bir kutu esnasında çizilmesin vesaire diye. Mikrofonu vesaire de görmüş olduğunuz üzere yan kısımda gözüküyor. Silikonlar da kutu içerisinde muhtemelen yedek silikon çıkacaktır. En azından baktığım kadarıyla, gördüğüm kadarıyla bu şekildeydi. Hemen şu alt kısımda arkasında görmüş olduğunuz üzere kullanma kılavuzu ile ilgili, yani ürünle ilgili detaylı bilgiler yer alıyor.
Burada bir küçük Type-C kablomuz çıkıyor. Bunun boyutu eleştiriliyordu izlemiş olduğum kanallar ve yorumlarda. Bunu siz kendiniz de harici kablo alıp kullanabilirsiniz. Burada arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere toplamda bir takım, iki takım, üstündeki silikonlarla birlikte toplamda 3 takım silikon çıkıyor. Hemen ürünün kutusunu açalım şuradan. Ürünün kutusu bu şekilde. Üstünde QCY yine markanın ibaresi mevcut, logosu mevcut. Şu yan kısımda kolay bir şekilde açacağınız bir kapağı da mevcut. Tek elle de gördüğünüz üzere açılıyor arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde ben ürünlerin oturduktan sonra düşme testi yapmam lazım. Bakalım düşecek mi diye. Bazı markalarda bu mıknatıs olmuyor. Onu söyleyeyim. Direkt kutuyu açtığınız an düşmeye başlıyor. Ben siyah rengini aldım. Yani beyazı da var bu ürünün. Almak isteyenler beyaz renginde düşünebilir. Tripodun olmamasını bayağı bir şu an sıkıntı yaşıyorum. En kısa sürede tripodu da tedarik edeceğiz. Gördüğünüz üzere arkadaşlar kutusunda R ve L, yani right ve left diye sağ ve sol kulaklık olmak üzere ayırmış arkadaşlar. Şu anda zaten şarjda kırmızı renk muhtemelen şarjının olmadığını gösteriyor. Kutusu kibar. Yani kaba bir kutu değil. Yanda gördüğünüz üzere Type-C kablosunun girişi. Şöyle test yapalım. Gördüğünüz üzere mıknatısı bayağı sağlam. Yani herhangi bir şekilde bu kutuyu açtığınız zaman elinizden ya da kutunun içinden fırlayıp gitme ihtimali söz konusu bile değil. Mıknatısı gerçekten çok iyi yapılmış ürünün. Umarım performans konusunda da herhangi bir rahatsızlık yapmaz. Yani ses seviyesi, bas seviyesi çok iyiydi araştırdığım kadarıyla. Onu istinaden söylüyorum. Zaten kullanım detaylarını arkadaşlar her zaman olduğu gibi yorumlar kısmında belirteceğim. Şimdilik ürünü aktarmak istediklerim bunlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olursanız seviniriz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.